Ata Yatırım Stratejisti Batuhan Özşahin bizlerle birlikte. Batuhan Özşahin, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Evet, şimdi Tuğba Özay'la da az önce bahsettik. CDS ve Dolar TL tarafındaki bir ayrışma söz konusu. CDS'de Kasım 2021'den bu yana en düşük seviyeye inmiş bulunmakta. Dolayısıyla buradaki aslında bir korelasyon beklenirdi ama Dolar TL'de ise yukarı yönlü bir hareketi takip ettik. Neden bu ayrışma? Bu ayrışma ne zaman dengeye oturacak ve nerede dengeye oturmasını beklersiniz? Ne dersiniz?
Şimdi birincisi, yani bu korelasyonun ben şu dönemde birbirinden kopmuş olmasını normal karşılıyorum. CDS'lerin tekrar aşağı gelmiş olması önümüzdeki dönemde uygulanabilecek daha rasyonel para ve maliye politikalarına bir kredi veriyor CDS'ler bence. Ama ikinci bir ayrıntı da tüm bununla birlikte son 2-3 senedir Türk varlıklarına karşı shortlayabilmek, yani açığa satabilmek oldukça zor ve pahalı olmaya başlamıştı. CDS de bunlardan yapılabilen nadir enstrümanlardan bir tanesi. O yüzden oradaki fiyatlamalar biraz ona hassas olduğunu düşünüyorum. Şimdi kur tarafında ise yani hem normalde sizin de bahsettiğiniz gibi daha iyimser bir hava varken TL'nin değer kazanmasını, CDS'lerin de daha aşağı gitmesini bekleriz. Ama kur tarafında son 1,5 senedir Merkez Bankası tarafından yönetilen bir TL'yi tutma çabası vardı. Yani bunu rezervlerin azalışından da işte seçime kadar da oldukça stabil bir hareketten de gözlemliyorduk. Ve ama arkasındaki dinamiklere baktığımızda yani azalan enerji faturasına rağmen 5 aylık rekor bir dış ticaret açığı rakamı. Diğer taraftan da baktığınızda işte KKM rakamlarının 70 milyar liralardan sene başında 70 milyar dolarlardan 130 milyar dolarlara çıkıyor vesaire olması aslında herkesin kafasında hem tasarruf tercihlerinde dolarize kalmayı devam etmeleri hem de diğer taraftan fiziksel olarak aslında ithalatınız ihracatınızdan daha fazla olduğu için ve yabancı para girişi başka yollardan henüz kuvvetli şekilde olmadığı için dövize ihtiyaç burada bir düzeltmenin gelmesini gerekli kılıyordu bence. Tabii ki öyle günlük %7-8'lik hareketlerin olacağını biz öngörmüyoruz. Öngörmek de zor bundan sonra da açıkçası. 22 Haziran önemli bir gün. Tarihi para piyasası kurulu toplantılarından bir tanesi olacak. Büyük bir ihtimal belki yeni bir Merkez Bankası Başkanı ile birlikte önümüzdeki dönem para politikası çerçevesini hangi araçlarla nasıl yöneteceği konusunda bir mesaj bekliyor olacak piyasa. Denge biraz ondan sonra kendini bulur diye tahmin ediyorum açıkçası.
Ne olmalı Batuhan Özşahin? Yani Merkez Bankası'ndan atılacak o günkü adım. Sayın Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalar piyasada karşılığını buldu ki nitekim az önce siz de altını çizdiniz. CDS tarafındaki fiyatlama, rasyonelite oturmuş bir zemin ve bununla birlikte dün yapmış olduğu açıklamalarda şeffaflık, öngörülebilirlik ve enflasyonla mücadele yine mesajlarının yakından takip edildiği, özellikle bundan sonraki süreçte hesap verilebilirlik ilkelerinde ve kurallara dayalı bir politika oluşturma taahhüdü. Peki Merkez Bankası'nın 22 Haziran kararı ne olmalı Şimşek'in mesajlarıyla paralel olsun?
Şimdi 2006 yılından beri baktığımızda aslında Türkiye'nin belli dönemlerde bir kur krizine girdiği ve onun sonrasında Merkez Bankası'nın attığı ciddi ciddi adımları hep gördük. Yani uygulanan politikalar hep belliydi. Faiz artırılıyordu. Ondan sonra döviz ve kur tarafında bir dengelenme yaşanıyordu. Ama o dönemlere baktığımızda aslında para piyasası, politika faizi gerçekten piyasalara yön veren ve piyasalardaki diğer faizleri de etkileyen önemli bir araçtı. Bir süredir bu etkinliğini kaybetmiş durumda. Burada da tabii ki önemli soru %8,5 olan faiz kaça geldiğinde piyasadaki diğer oluşan faizlerle bir denge oluşacak. Çünkü baktığınızda işte bir kamu tarafında devlet tahvillerinin faizleri var. Onların da olması gerektiğinin altında olduğunu düşünüyoruz. Orada menkul kıymet tesisi kararlarıyla bankalara uygulanan oradaki faiz oranlarının çok gösterge olmadığını biliyoruz. En iyi gösterge ne burada? Mevduat faizleri. Mevduat faizleri ikinci tur öncesindeki o hafta biraz da tabii Mayıs ayı ay sonu kapanışı nedeniyle %44-45'lere çıkmıştı ama ikinci tur sonrası bir %40'ların altına geldi ama bu hafta tekrar yine %40'ların üzerine geldiğini görüyoruz. Yani bankalarla konuştuğumuzda bazı bankaların %43-44 faiz verdiğini görüyoruz. Yani döviz taşımanın da önemli bir maliyeti oluşmaya başlıyor. Yani mevduat faizi ciddi bir rakip aslında ve belirleyici faktör olacak. Şimdi o gün oluşacak faiz, yani herkesin farklı fikri var tabii. 25 diyen var, 30 olması lazım diyen var. Eskiye göre olması gerekiyorsa eski uygulamaları örnek aldığımızda 40'a çıkması lazım ama şimdi tabii ki 40 faizi şu noktada Türkiye kaldıracak bir noktada değil. Yani pozitif reel faizden bahsediyoruz.
Evet.
Çünkü onun sonucunda oluşacak kredi faizleri ekonominin gidişatını belirleyici olacak. Yani orada da ani bir duruş, yani çok 1,5-2 senedir düşük faizlerle çalışmaya alışmış bir reel sektörün bir anda çok ciddi yükselen faizlerle baş etmesi kolay olmaz. O yüzden açıkçası ben sinyal etkisi verecek 25 gibi bir rakamlara yükselebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Bunun bir kere de yapılıp verilen mesajlarla ve diğer makro ihtiyati tedbirlerle doğru yolda olduğumuzu göstermek bir dengelenme sağlayacaktır. Yani burada sadece faiz oranına takılmamak lazım.
Evet.
İkinci tarafta da tabii ki bizim yapmaya çalıştığımız nedir? Enflasyonu düşürmeye çalışmak olacak. Sayın Şimşek de bunun üzerine duruyor. İkinci bir tarafta bizde enflasyonu her zaman tetikleyen kredi büyümesinin hızı önemli olacaktır. Burada alınacak önlemler de bence ortalama bir politika faizi artışıyla birlikte piyasalarda dengelenmeye yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Yani sadece faiz oranına bakmamak lazım.
Batuhan Özşahin, yani aslında dövizi tutmanın maliyeti artıyor artık dedin. TL mevduat tarafının cazibesinin arttığı bir süreçteyiz. Peki böyle bir senaryo dahilinde Borsa İstanbul'u nereye koyarsın? Yani çünkü alternatif yatırım araçlarının türemesi Borsa İstanbul tarafındaki hareketleri sınırlamıştı. Bugün politika faizinin artacağına dair düşünceler ise tam tersi Borsa İstanbul'u destekledi. Buradaki düşünceni devam ettirir misin yoksa TL mevduatlardaki sınırlayıcı adımlar burayı da mı etkiler?
Yani şimdi 2022'de borsa gerçekten çok iyi bir yıl geçirdi baktığımızda. Tabii ki oradaki önemli faktörü unutmamak lazım. 2022'de yani geçen sene bu zamanlar biz %17 mevduat faizleriyle yaşıyorduk. Enflasyon da %75'lerdeydi sanırım, öyle yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi o zaman TL'de para tutmak, yani mevduatta para tutmanın hiçbir mantığı yoktu. Yani devamlı para kaybediyordunuz. O sırada başka bir gözlükle bakmak mantıklı ama şimdi ben %40'ların üzerinde, yani aylık %3,5-4'lere gelen bir getiri sağlayan mevduatın önemli bir alternatif olduğunu düşünüyorum açıkçası. Burada tabii ki Benim için önemli belirleyici şeylerden bir tanesi mevduat faizinin yanı sıra dediğim gibi bu yeni para politikası sonucunda bankaların ticari şu anda ticari kredilerde ve ihtiyaç kredilerinde belli sınırlamalar var. Oradaki sınırlama, oradaki faiz oranları nerede olacak? Yani şirketlerin finansman maliyetleri hangi noktaya geldiğini göreceğiz. Ona göre tabii ki seçici olarak beğeneceğimiz veya seçeceğimiz şirketleri, sektörleri ona göre belirleyeceğiz diye düşünüyoruz. Dün önemli bir hareket vardı. Tabii ki burada nedir? %7'lik bir değer kaybı olunca TL'de döviz pozisyonu kuvvetli olanlar, dövizle iş yapan ihracatçı şirketlerin hisselerinin daha iyi perform ettiğini gördük açıkçası. Artan faiz döneminde bankalar zaten böyle bir şeyi bekledikleri için bilançolarındaki durasyon uyumsuzluklarını minimuma indirdiler. Yani artan faiz döneminde bundan az etkilenerek geçecekler kendilerini hazırladıkları için. Tabii burada bir faktör olacak. Onlarla da ilgili bir öngörü almamız gerekiyor. O da dediğim gibi bankaların ellerinde tuttuğu sabit faizli bir portföy var. Bunların önemli bir kısmı da işte hazinenin çıkardığı. Bunlar menkul kıymet tesisi için çok düşük faizlerden aldıkları için o şekilde duruyorlar. O faiz artışları da sonuçta 25 gibi bir para politikası faizi olursa biz tabii ki yani %13-14'lerde 2 senelik faizlerin durması pek mümkün değil. Bundan dolayı oluşacak bir zarar söz konusu olacaktır. Bunların da nasıl telafi edileceğinin sinyallerinin verilmesi önemli olacaktır.
Evet. Evet.
Ama dediğim gibi yani borsa geçen seneye göre mevduat önemli bir alternatif olarak durduğunu görüyoruz açıkçası biz.
Batuhan Özşahin, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için diyoruz. Ata Yatırım ailesine ise iyi seanslar diliyoruz.